Otelden havlu, sabun, şampuan çalan gördüm de senin gibisi bir ilk emni diyor. Yarın gündüz vakti gel dayağını ye. Şimdi bütün enerjimi Cenk'e saklıyorum. Ne yapıyorsun lan? Toprağa bas toprağa. Elektriğini alır.
Çek!
Ne oluyor ya?
O sevgilin denen gevşek hard disk uzaya vermiş. Ağzını burnunu kıracağım şimdi.
Ne? Ya dur dur dur.
Kalk.
Cenk.
Kalk. Kalk.
Ya yavaş, tamam tamam. Yavaş.
Safhaya atma, kalk.
Cenk, duyuyor musun beni? Cenk.
Ne oluyor lan?
Numara yapma oğlum.
Oğlum ne oldu bana? Ne yaptınız bana? Ah başım.
Salak mıyız oğlum biz? Niye verdin disk uzaya?
Ne uzayı ya?
Su, bize biraz müsaade et ne olur.
Ya yeter kelebek, bak görmüyor musun halini?
Ne varmış halinde? Bizi yiyor aklınca.
Doğru. Doğru söylüyor. Uzay geldi. Uzay geldi de bana lal solüsyonumu getirdi. Daha burada duruyor işte. Sonra da uyumuşum. Nasıl oldu bilmiyorum.
Uyumayacaksın. Sana bir şey emanet edilmiş değil mi?
Ya oğlum bilerek mi uyudum?
Ya uyutmuş işte. Sen en son bir şey içtin mi ya da bir şey yedin mi?
Ya ne yiyeceğim, ne içeceğim? Bir şey yemedim Su. Senin getirdiğin kahve içtim işte kaç saat önce.
Mesela yani bir şey yapmıştır içine.
Yok, anasının. Siz nasıl insanlarsınız ya? Vallahi anlamıyorum sizi. Al, bu da diskin. Sahip çık.
Aşkım özür dilerim.
Aşkım deyip durma Cenk.
Ya ben bilerek mi uyudum Su?
Çözeceğim diyordum, bu işi çöz madem, tamam mı?
Alıp gitmiş ya. Of!